Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik, güzellik versin. Bu uçan kuşumuz bakın. Sinekli sabuni. Ön perçem. Hafif perçeme atmıştır bu kuşun. Çift tarafından bıyığı vardır. Çıldırmış kuşumuz. Belki iner aşağıya. Onunla birlikte bakın onunla birlikte yanına kuşlar da atacağım. Bu kuşun yanına kuşlar da atacağım. Bu uçan kuşumuz dişidir. Satılığa kuşlar çıkartacağım şimdi. İnşallah beğenirsiniz. Bu uçan dişi perçemli sabuni ile bakın bu dişimizle sinekli sabun ile perçemli bıyıklı sinekli sabunimizle birlikte yanına kuşlar atacağım. Bu tek kuşun fiyatına bakın tek kuşun fiyatına yanına atacağım kuşları da şimdi görün. Bekleyin. Abiler yanlış anlamayın. Bakın elektrikler gitti. Fiş takılı. Çalışmıyor bunlar. Görüyorsunuz. Fiş takılı. Elektrikler gitti. Yanlış anlamayın. Neyse. Bu çekimde böyle olsun. Bakın burada dişi bir tane dumanlımız var. Bu da dişiye benzer dumanlımız var. Bakın burada kara dumanlımız var bir tane. Ondan sonra burada yine bir dumanlımız var. Burada bir süt beyazımız var. Dün bizim kayınçoyla birlikte karar veremedik. Kuş dişi mi erkek mi diye. Yoksa o alacaktı bu kuşu. Burada bir tane çapar yavru oyun kuşu var. Burada bir tane çakmaklımız var. Burada bir tane cins kuş var, böyle çilli kafa, dolapçı tarzı. Ondan sonra şurada inceden eser geçirmiş güzel bir dişi dumanlı var. Şurada bir tane arabamız var. Bakın bu kuşlarımız da güzel. Bu kuşlarımız da güzel. Yani bismillah kaç tane var? Yani şu ikisini saymayın abiler. Şu yaşta bir tık yaşlı şu Arap. Şu ikisini saymayın. Bunlar hediye. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Uçan sabunumuzla birlikte 9. 9 artı 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uçan sabunumuzla birlikte 9. Bunlar da artı 2. Bunları da yere serersiniz. Ama bana sorarsanız bu dumanlı da çok güzel. İnceden eser geçirmiş. Yavru yumurta almanıza hiçbir mani yok. Ayağında markası da var galiba. Kırmızı bir marka görünüyor ayağında.
Hatta çift markalı kuş. Çift markalı bir duman. Boyu fiziği falan mükemmel. Emsalsiz. Dediğim gibi 9 artı 2. Bunlar sadece 1000 lira dışarıda uçan, tek başına uçan sabunun fiyatına. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. İnşallah beğenmişsinizdir kadroyu.